Tebrikler, stüdyodan da selamlar var sizlere.
Teşekkürler. Çok selamlar herkese.
Eski ekip arkadaşlarınız diyelim aslında biraz da bir nevi.
Evet. Evet, antrenör arkadaşımız da var, ekip arkadaşımız da var, oyuncumuz da var. Güzel. <laughs> Yaşlanıyoruz herhalde, <laughs> yaşlanıyoruz.
Her telden var diyorsunuz ya.
<laughs> Selam benden de.
Hocam çok önemli bir galibiyet belki.
Evet.
Bu bir, e, aslında ilk yarının bitmesine son iki hafta kala ama sekiz haftada üç maç ve bir dönüm noktası olarak gördüğünüzü ifade ettiniz aslında bir nevi maçtan önce. Şimdi bu karşılaşmanın dinamikleri sizce nelerdi? Çünkü ilk yarıda gerçekten müthiş bir oyun vardı. İkinci yarıda da aslında kontrol, denge ve sonrasında sonuç.
Evet. <clears throat> Şimdi öncelikle Hatayspor e, ligin en zor rakiplerinden bir tanesi ki bugün çıktığımız herhalde puan sıralamasında ikinci miydi, üçüncüydü galiba. O şimdi burada olduklarını, hep iyi, e, iyi bir ekipleri olduklarını, teknik heyetleri olduğunu, iyi bir takım olduklarını ifade ettim. Hep değişik formasyonları da deniyorlar. Savunmada da, hücumda da. Bugün ilk yarı başka formasyon, ikinci yarıda iki sıfır olunca başka formasyona geçtiler. Öncelikle ona hakkını verdim. Zor bir rakibe karşı iyi bir galibiyet aldık. İlk yarısı da bizim belki de ilk yarıdaki oynadığımız e, dominant oyunların en iyisiydi. Hem skor olarak, hem oyun olarak, hem topa sahip ve sabır olarak. Ee, ve bunda da skoru aldık. İkinci yarı itibariyle rakip bekliyordum da e, bir formasyon değişikliği yaptı. dört dört ikiye döndü. Kenar ortalar. Biz burada özellikle bir kırk altıncı dakikada yani gol pozisyonu yaşar gibi olduk, verir gibi olduk peş peşe. Ee, onun dışında e, basit e, çıkarken veya topa sahip olduğumuzda e, kayıplar yapınca rakibin e, topa sahip olması ortaya çıktı. Sonrasında e, burada çok biraz evvel dediğim gibi dengeli duran, e, rakibe sonradan pozisyon vermeyen, geçişlerde bunu tamamla, tamamlayamadık ama atak sonuçlandırmaya başladık. Giren oyuncular katkı sağladılar. Bence bugün e, geçen haftadan sonra, uzun so- sonra kaybettikten sonra tekrar bu reaksiyonu vermek büyük takım reaksiyonudur. Onun için oyuncularıma bir kere hakkını vereyim ve tebrik edeyim. Taraftara çok teşekkür ediyorum. E, gelmeye devam ediyorlar. E, bugün savunmada da inanılmaz bizimle beraber hareket ettiler. Hücumda da bizimle beraber hareket ettiler. Ben nasıl oyuncudan hep bir fazlasını istiyorsam, kulübümden istiyorsam, yöneticimden bir fazlasını, çalışan personelden, taraftarımdan da istiyorum ve buna cevap veriyorlar. Ee, savunmada da hücumda da bize son derece destek oluyorlar. Ee, zor bir süreç, kolay değil. Ee, iyi takımlara karşı oynuyoruz. Ee, oyunun böyle bir haftadan sonra bu şekilde kazanılması beni son derece mutlu etti. Ee, oyun beni çok tatmin etti. Ama futbol şöyle bir oyundur. doksan artı da dahil olsa oyunun en doğrularını, en basitini, en doğrularını oynamak gerekiyor. Oyun yoksa oynamazsan cezalandırır seni. Bunu zaman zaman ikinci yarıda bazen söylememe rağmen, bunu oyuncularıma da söyleyeceğim. Basit oyundan biraz daha farklı bir oyuna bireysel olarak kullandıklarında rakip devreye giriyor o zaman. Ama genelde sokmadılar, iyi mücadele ettiler. Onlara bir kere her şeyden evvel çok teşekkür ediyorum. Rakibe başarılar diliyorum. İyi bir rakibe şey yaptık, oynadık.
E, İki gün sonra bir mücadele daha var, bir maç daha var. İki gün toparlanmayı çok iyi yapmamız gerekiyor. Ve e, İzmir'de oynayacağımız maça da en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Ben tekrar e, bütün taraftara bu anlamda e, teşekkür ediyorum.
Bu iş bir ekip işi dediniz ve sonrasında maçın ardından kurmaylarınızla birlikte taraftarı selamladınız.
Öncelikle taraftara teşekkür ediyorum. Her hafta beni çağırıyor. <clears throat> Bunun, bu perdenin arkasında bir sürü insanlar var. Kulüp var, başkan, yöneticiler, çalışanlar, profesyoneller. Ee, ve benimle beraber çalışan ekip. Ben çağrılıyorum ama benim altımda sekiz tane, on tane beraber çalıştığımız, beraber e, ürettiğimiz, e, tartıştığımız ama Trabzonspor menfaati için hareket ettiğimiz şey var. E, ekip olmak, aile olmak, burası çok güzel bir aile. Şehir bana sahip çıkıyor, ekibe sahip çıkıyor. E, bu şehir çok güzellikleri hak ediyor. Biz de bunun için mücadele ediyoruz. Ben ekibime de e, yoğun çalışmalarından dolayı ve bunu da hak ettiklerini düşünüyorum. Onun için onlara da teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, tebrik ediyorum.
Evet, Hatayspor galibiyeti sonrası görüntüye de geliyor değerli izleyiciler.